Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Nisan 2022 fiyatlarıyla Peugeot 2008. Mart ayında rakiplerinden çok daha fazla bir zam yapan Peugeot tarafı Nisan ayında elini bu sefer korkak alıştırmış, 2008'de herhangi bir zam yapmamış. Özellikle Volkswagen'in T-Cross ve Taigo'nun özellikle 2008'in satış adetlerinden çaldığı ortada. Bu da 2008 cephesinde kampanya olarak karşımıza çıkmış. Hem fiyat listesine hem de kısaca kampanyaya bir bakış atalım. Fiyat listesi geçen ay gibi 515 bin liradan başlarken buradaki test aracımız gibi otomatik şanzımanlı bir versiyon alırsanız da 610 bin liralık rakam karşınıza çıkıyor. Kampanyaya değinecek olursak bir kredi kampanyası söz konusu. 120 bin liraya 15 ay vade, faiz oranı 0,99 lira olarak belirlenmiş. Yaklaşık 8800 liralık aylık ödeme yapmak gerekiyor Peugeot 2008 için. Evet, 2008 gördüğünüz gibi Volkswagen'in B SUV'larıyla yarışmakta geçtiğimiz ay zorlanmış. O ciddi fiyat etiketi artışı maalesef Peugeot için eksi haneye yazılmış. Her zaman yeni ürünler daha fazla talep görüyor ki Volkswagen'in gördüğü talebi zaten hepimiz biliyoruz. Burada 2008 biraz zorlanmış. Peki Peugeot 2008'i daha önce test etmiştik. Şöyle bir testimizi tekrar hatırlayalım. 2008 sizce bu fiyat klasmanında başarılı olur mu? Bugünkü test konuğum Peugeot 2008, özellikle B SUV sınıfındaki en iddialı ürünlerden bir tanesi. Konuğumuz Peugeot 2008 1.2 PureTech 130 beygir EAT 8 versiyonu. 130 beygir gücü 5500 devirde, 230 Nm'yi de 1750 devirde veren ve tam otomatik 8 ileri şanzımanı ile bu sınıfta şanzıman konusunda da en iyi seçeneklerden biri olan bir ürün. 215 65 16 lastik ölçüsü bulunan aracın uzunluğu 4 metre 30 santim. Bu anlamda da B segmenti SUV'ler arasında ölçü anlamında da oldukça yeterli olanı sunuyor. iCockpit tasarımlı aracımız 0'dan 100 km'ye 9.1 saniyede çıkarken son hızda 198 km. Şimdi ilk izlenim olarak yola çıkıyoruz. Hep beraber ürünü tanıyalım. Öncelikle iCockpit'le beraber küçük direksiyon simidi ve buradaki multimedya yapısının görselinden bahsedeyim. Şimdi koltuğu yukarı almadığım sürece buradaki gösterge tablosunun direksiyon üst tarafıyla perdelendiğini söyleyeyim. Yani buradaki görüş açısı Benim gibi uzun boylar için pek de iyi gözükmüyor. Yani yukarıda oturmam gerekiyor. Ve göstergeler çok ufak. Yani bu açı benim fanı olduğum bir açı değil ama küçük direksiyon hoşuma gitti açıkçası. Şu gösterge biraz daha yukarıda olmalı hissiyatı oluyor her zaman için. Multimedyaya kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Buradaki piyano tuşlarının konumları da gayet güzeller. Onun dışında malzeme kalitesi üst tarafta yumuşak malzeme var. Bu anlamda B segmenti için tatmin edecektir. Şurada böyle karbonumsu bir yapı söz konusu. Görsel olarak kalite seviyesi B segmenti SUV'ler için yeterli gözüküyor ama beklentinizin ne olduğu önemli. Kapı üstlerinde sert malzemeler var. Kapı üstleri pek mutlu etmeyecektir. Direksiyon ele güzel oturuyor. Konfor noktası bu arada aracımız 1.2 PureTech EAT8 var. Vites geçişlerini hissetmiyorsunuz. Motor düşük devirlerde gayet sessiz. Konfor noktası hafif sertlik var arabada. Yani B segmenti SUV'ların çoğunda gördüğümüz durum var. Bayağı sekiyorum burada. Biraz daha konfor beklerdim. Büyük yanaklı lastiklerle beraber daha iyi darbe emmeliydi diye düşünüyorum. Burada 2008. Şöyle bir gazlayalım. Evet, motorun çekiş hissi yeterli. Yani 1.2 130 beygirle beraber aradığınızı buluyorsunuz. Bu anlamda çekiş noktasında eksik hissettirecek bir durumu yok ama konforu gerçekten zayıf kalacaktır. B segmenti hatchbacklerde daha konforlu seçenekler olduğunu söylemem lazım. Yani bu sıkı yapı pek de iyi hissettirmiyor açıkçası. Yani C segmenti çoğu otomobilden pahalı bir ürün ki C segmentinde çok daha konforlu ve başarılı ürünler bulabileceğinizin altını çizmem lazım. Genel olarak görüş açılarına bakacak olursak, görüş açıları konusunda gayet yeterli. Yani A sütunları dik, motor kaputunu sürekli görüyorsunuz. Bu mesela hoş bir detay. SUV'lerden beklediğiniz bir şey. Motor kaputunu görmek şöyle gözünüzün önünde olması hoşunuza gidiyor. Aynalar yeterince büyük. Bu anlamda da bir sıkıntı yaratmıyor. Koltuk konforu dediğim gibi, yani şu göstergeyi perdelememesi için koltuğu çok yukarı almam gerekti. Bu da çok da mutlu olduğum bir sürüş pozisyonu değil ama baldır desteği güzel. Yani bu sürüş pozisyonu bu haliyleyken yormayacaktır. Sürüş anlamında yorucu olmayacaktır. 2008'i özetle değerlendirecek olursam açıkçası fiyatının karşılığını veriyor mu noktasında biraz arada kalıyorum. Yani daha iyi bir kalite olmasını beklerdim. Bir, bu iCockpit yapısı buradaki analog göstergelerle beraber çok da kullanışlı değil. Göstergeler çok ufak kalıyor. Bu anlamda beni çok da mutlu ettiğini söyleyemeyeceğim. Ve bu klima konsepti tarzı şeyler de, yani bu her şeyin dokunmatik olmasıyla beraber çok da kullanışlı değil. Yani burada çevirmeli bir düğme ben her zaman arıyorum. Tabii ki herkesin düşünceleri farklı olacaktır bu noktada.
Şöyle dönüş çapı noktasında <clears throat> gayet iyi. Direksiyon hafif, park manevralarını kolayca yapabiliyorsunuz. Bu vites topuzunuzu çoğunuz seviyorsunuz ama şu unlock tuşu yanda değil de böyle arkada olsaydı sanki daha güzel olurdu. Ben pek de fanı değilim bu noktanın da. Evet, kısaca 2008 ile ilgili anlatacaklarım size bu kadar. Fiyatı oldukça yüksek. B SUV segmentinde iddialı bir ürünle karşı karşıyayız. Haliyle maalesef fiyata göre değerlendirmek gerekiyor. Fiyatına göre de biraz daha fazlasını istiyorsunuz bu araçtan. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.